Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone ol yazısını tıklayıp ücretsiz bir şekilde abone olabiliyorsunuz. Bildirim zilini de açarsanız attığım videolardan anında haberiniz olur arkadaşlar. Bugün böyle taş boncuk, cam boncuk dedikleri e, boncuk türünden yazmama model yapacağım. En kolay modelini seçtim arkadaşlar. En kolay modellerden daha doğrusu. Herkes yapabilir. Böyle çok dolgu falan değil. E, bu boncuklar böyle paket içinde oluyor arkadaşlar. Şöyle sarısı da var. Ben bu rengin e, tonlarına, yazmanın tonlarına göre renklerini ayarladım. E, bazı renkleri yok tabii ki ama bu renklerin yakışacağını düşündüm. Ama şu anda bu renkleri size yansıtamıyorum. O kadar güzel ki nereye döndürüp böyle yapmam gerekiyor. O kadar güzel ki böyle canlı parlıyor. Ama şu anda çok mat görünüyor. Önce iğne ile bu boncukları bu şekilde geçiriyoruz arkadaşlar. Ee, şöyle zaten çok büyük delikleri siz de geçirebilirsiniz. Çocuğunuza da verip geçirebilir eline. <laughs> Benim genelde oğlum geçiriyor. Teşekkür ederim ona buradan. Şöyle geçiriyoruz. Bir tanesini düşürdüm sanki dışarıya. Neyse bulunur. Buradan iğnemi çıkartıp bu boncuklarımı köşeye koyuyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle e, tığ battısını şöyle iki zincirle tığladım arkadaşlar. Bu ip de sanki uymadı arkadaşlar ama şu ip de böyle çok açık olacaktı. Yani pembenin bir tonunda ip bulamadım. Ben model olarak anlatırım. İnşallah çıktığımda dışarıda bulabilirsem bu renk ip bulur. Devam ederim modelime. Şöyle ipimi tığıma sabitledim. Reyyan yazma arkadaşlar. Ee, şöyle göstereyim. Reyyan yazma yazmam. Şu şekilde overlock çektiriyorum köşe e, kenarlarını. Üstünde tığlaması daha kolay oluyor benim için. Hemen başlayalım arkadaşlar. Ee, şöyle bir iki zincir, hatta iki zincir tığladım. E, tığıma attım pardon. Önce bir, sonra iki, sonra iki diye çıktım. Tığımda bekletiyorum. Sonra tekrar tığıma doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki diye çıktım. üç oldu tığımda. İki defa daha bekle, e, doladım. bir, iki, iki. Bu şekilde dört tane tığ battım. Bu şekilde kapattım. Yani dört tane e, şey ilmek derler pardon. Buraya bir defa sabitledim. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sabırlı olun, bitecek. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şöyle yirmi boncuk şey e, Zincir yaptım. Boncuğumdan biraz getiriyorum. Bu şekilde. İlmeğimi uzattım. Şu boncuğumun arkasından şöyle yaklaştırayım. İlmeğimin içinden boncuğumu geçirdim. Şöyle aşağıya arkadaşlar. Buradan bu şekilde geçirdim. Şuradan e, tepe noktasından batıyorum. İlk olduğu için böyle zorlanabilirsiniz arkadaşlar. Şuradan da batabilirsiniz. Buradan battım. Sonra bir zincir yaptım. Bir miktar uzattım. Şöyle. Buradan yine iki defa tığıma doladım. Şu ilk olduğu için biraz kötü durmuş olabilir. Tekrar yapalım. İçime sinmedi. Bu şekilde ikisini birlikte almamız lazım herhalde. İlk olduğu için biraz bir zincir yaptım. İki tığ battı kadar örümcek yaptım. İki defa tığıma doladım arkadaşlar. bir, iki, üç tane. Şu anda ben üç tane atlayacağım. Çünkü çok sık bir tığ battı. Böyle şey olsun, pot dursun istemiyorum içinde. İki defa tığladım. Pardon, tığıma doladım. Bu şekilde bir, önce bir almıyordum. Çok özür dilerim. Bu şekilde şuradan çıkarmam gerekiyor. Dolamayacaktım. Tığımda biriktiriyorum ilmekleri. Modeli anlatırken biraz zorluk olabilir arkadaşlar ama çok basit. Ee, sonra eliniz alışınca tamamıyla e, çok kolay ilerleyecek. Şöyle tığımda dört tane ilmek biriktirdim. Bunların hepsini bir anda geçirdim arkadaşlar ve bir tane üstüne zincir yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane yapıyoruz. Burada tabii kameranın karşısında yavaş yavaş çekiyorum e, zincirleri. Şöyle pul, ip, boncuğumun arkasından geçirdim arkadaşlar. Bu zincirimizin içinde kalacak bu boncuk. Şu şekilde buradan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu ilmeğin şöyle arasından da batabilirsiniz. Bu şekilde batın. Bakın daha güzel oldu. Bu ilmeklerin hepsini toptan kapattık. Biraz daha uzattım.
Şu iki tığ battı, üç tığ battıyı siz kendiniz ayarlayın tığ battılarınızın şekline göre. bir, iki, üç tane atladım. Dördüncü tığ battıya ve kolayca ilerliyor arkadaşlar. Sadece zincir. Şu ikinci ilmeğimi bekletiyorum. Tekrar doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki diye çıktım. Üçüncü ilmeğimi beklettim. Sonra tekrar çıktım. bir, iki, iki aldım. dört tane ilmeğimi birden çektim. Burayı hızlıca bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ama düzgünce zincir çekiyoruz. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Tekrar turuncu boncuk denk geldi. Şöyle tığımın arkası, boncuğumun arkasından geçirdim ilmeğimi. Buraya zincirimi getirdim. Şimdi şuradan hepsinin ilmeğinden şöyle arkadaşlar nereye battığıma dikkat edin. Şu ilmeğin böyle hepsini birden kapatıyorum. Bu şekilde. Tekrar bir zincir yaptım örümceğimiz gevşemesin diye. Şöyle küçük iki zincir tığ battı olacak şekilde örümceğimi ayarladım. üç tane bıraktım. Dördüncüye geçtim. Pardon, burayı geçirmiyoruz işte. Hep atlıyorsun <laughs> değil. Hep atlıyorum. Çünkü modeli anlatırken başka modeller de oluyor insanın aklında. bir, iki, üç, bir, iki doladım. bir, iki, üç. Burada dört tane oldu. Hepsini birden topladım. Yine burada hızlıca altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şöyle pembe boncuğumuz denk geldi. Bunun başka modelleri de var. Altının sadece o modeli yapmadan da yapabilirsiniz. Onu da gösteririm ilerleyen zamanlarda. Şöyle hepsini birden kapatıp kilitledim buraya. Bu şekilde. Şimdi bir tane daha yapıyorum. Örümceğimi çektim, kapattım. Şöyle küçük minnak bir örümcek yaptım arkadaşlar. bir, iki, üç, dördüncü tığ battıya batacağım. Tığıma iki defa dolayaraktan. Önce bir, sonra iki, sonra iki diye çıktım. Burada bekletiyorum. İlmeğimi kapatmıyorum. Tekrar iki defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki diye çıktım. üç tane ilmek oldu. Tekrar iki doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki diye oldu. Hepsini birden çektim. Bir zincir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane zincir yapıyorum. Bir tane boncukların ebatları değişik olabilir. Büyük ya da küçük. Hiç fark etmez arkadaşlar. Bu şekilde. Keşke bir ton daha açık olsaydı ipim. Ben bu modelle devam etmek isterdim. İnşallah bulabilirsem bu ipimi devam edeceğim. Örümceğimi yaptım. Çok da uzatmayalım. Aynı şeyler. İki defa zincirimi yapıp önce bir, sonra iki, sonra iki diye burada bekleteceğim. Şurayı kaçmasın. İki defa daha çektim. Hepsini birden kapattım. Burayı yine yirmi zincir. Şöyle nasıl olduğunu gösterelim arkadaşlar. Tabii ki bu ütülenmedi. Ütülenmemiş hali. Ee, çok da basit ütüleniyor arkadaşlar. Bakın biraz hava da kapalı olduğu için kar, yağmur bir taraftan yağıyor. Şöyle bence çok hoş arkadaşlar. Hem sallantılı hem kibar böyle. Ee, çok güzel oldu. Ama şu an rengini neden yansıtamıyorum ben. Yoksa çok güzel görünüyor. Benim anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi çok zor modeller yapıp kendinizi yormayın. Ben de en basit modelleri en şık olarak size göstermek istiyorum. Ee, tabii ki zevkler ve renkler tartışılmaz. Benim için bu çok zarif, çok güzel olabilir ama bazıları hiç beğenmeyebilir. Ee, ama yine de emeklerimin karşılığı olarak bir beğeni yaparsanız mutlu olurum arkadaşlar. Görüşmek üzere güzel bir videoda daha. İnşallah hoşça kalın.